O adamın iki yüzü vardı. Gerçek anlamda. 19. yüzyılda yaşamış bir adam. Adı Edward Mordrake. Yüzünün arkasında ikinci bir yüz vardı. Bu yüz gözlerini açabiliyor, dudaklarını oynatabiliyordu. Ama konuşamıyordu. Edward, bu yüzün geceleri ona fısıldadığını ve şeytanca şeyler söylediğini iddia etti. Korkudan deliye döndü. Doktorlardan yüzü aldırmak istedi. Ama cerrahlar bu riski alamadı. Sonunda dayanamadı. Sadece 23 yaşındayken intihar etti. Peki bu sadece bir efsane mi? Yoksa gerçekten iki yüzlü bir adam yaşadı mı? Bilimsel adı Diprosopus. Yani bir kişinin yüzünün kopyalanması. Dünya üzerinde birkaç gerçek vaka belgelenmiş durumda. Yani bu bir korku hikayesi değil. Gerçek olabilir. Peki, senin arkanda biri var mı?